Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toca Wrold Ailesi dördüncü bölümü çekiyoruz. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Umut, biliyor musun? Deniz, Deniz'i eve aldık. Deniz zaten bizim kızımızdı ama bir de Duru diye bir kızı sahiplendik ya, ne kadar mutluyum bir bilsen. Derincim. Efendim anne. Babacık da kabul etti. Sen artık bizim kızımızsın ama mahkeme kararıyla artık tam bizim kızımızın kızımız olmana izin verilme verilmemesine bakacağız. Deniz. Efendim anne. Hadi bakalım, şimdi biz markete gidiyoruz. Evde hiçbir şey kalmamış, tamam mı? Ama önce güzel güzel kıyafetlerinizi giymeniz gerekiyor. Hemen açalım dolabımızı. Giy bakalım bunu. Evet, sen de bunu giyin Denizciğim. Da istersen sen bunu giyin. Derin. Ay. Yerleştiremedik, dur. Hı. Bu şekilde dolabımızı da kapatalım. Evet. Gel bakalım sen Deniz'cim babana. Gel bakalım Duru sen Derincim. Hadi bakalım hemen gidelim marketimize. Evet çocuklar, geldik. <gasps> Aa, burası çok güzeldi anne. Ben burayı hatırlıyorum. Ah merhaba Mehmet, ne yapıyorsun? İyi, senden ne haber? Deniz, o kim? Babanın kucağında duruyor. O benim öz kardeşim olacak herhalde. Hadi sana bay bay, biz bir şeyler alacağız akşam için. Gel. Size tablet de alalım, tamam mı? Ama ondan önce her zaman içmek, sizin her zaman kullanmak isteyeceğiniz bir şey alacağım. Sen de in bakalım. Ay, tatlışım. İlk başta alacağımız şey çikolatalı süt. Çünkü siz şimdi bunu çok istersiniz. Hemen alayım dedik. Alayım dedim. Ee, başka ne alacağız? Makarna alacağız ama makar etli makarna yapacağım. Evet. Hadi bakalım, alalım mı etimizden hemen? Bir, iki, üç. Dördüncüyü başka bir yerden alacağız, tamam mı kızım? Kızlar daha doğrusu. Tamam anne. Tamam anne.
Şimdi böyle buradan makarnalarımızı da alalım. iki, üç. Tabii ki makarna da bitmiş. Makarnayı da başka bir yerden alacağız. Yumurta alacağız. Yumurtamız da bitmiş ama yumurtamızı yani biz bunun içine kendi yerleştiremiyormuş. Ha, tamam. Bunu Denizciğim sen tut, tamam. Hatta sen tut Derincim. Neden bu kadar çok eline aldın? Hemen bir tane ekmek alalım. Ve bizim vücut spreyi, vücut diş macunumuz vardı. <laughs> O da doğru. Hemen başka bir şeyimiz yoksa hemen biz çıkalım değil mi anneciğim? Meyve suyu da alalım. Hadi tamam. Hadi bir de çilekli süt alalım, sizi kıramayayım. Siz almayın hanımefendi. Bizim. Yani biz alacağız. <laughs> Sütümüz sığmıyor. Biriniz tutacak mı? Ben de ben tutayım babacığım. Çıkalım mı? Yoksa size bir şey daha alalım mı? Baba. Hayır. Çıkalım. Biz babanızla bir yere geldiğimizde size bize hediyemiz olacak. Hadi gelin gidelim artık. Geldik. Evet anne, geldik sonunda. Geldik. Ama ne zorluklarla geldik. Elim koptu resmen, elim koptu diye diye geldiniz işte bizimle beraber. Sana diş fırçası almayı unuttuk. Bebeğim ya. Bugün akşam dişlerini fırçalama. Yarın sana da onlardan alalım, tamam mı? Tamam. Ay, ben bunu böyle burada bırakıyorum. Oturuyorum artık. Biz ne yapalım? Burnun mu aktı senin? Tatlım benim. Hemen şöyle şuradan bir tane peçete alalım. Sil bakalım. Aferin. Ama çok kutumuz yok değil mi? Şöyle.
Çöp kutumuz var aslında tatlım da. Şu an yanıma almayı unutmuşum ya da nedir yanlışlıkla çöp kutusunu bir yer yanlış bir yere yerleştirmişimdir de ya da temizlik yapmışımdır. Temizlik yaparken de kaldırmayı unutmuşumdur. Tamam mı? O şimdilik öyle orada kalsın ya da hatta gel. Gel biz bunu tuvaletin içine atalım. Hı. Tuvaletimiz de kapandı. Yaşasın. Etli makarna yapacağım bugün size, tamam mı? Burada suyumuz da hazır da var, ne güzel. Evde vardı etimiz. Hadi bakalım. Bırakalım sütümüz, sütlerimizi de böyle buraya. Bak burada meyve suyumuz da. Şöyle şunu alalım değil mi? Buraya bırakalım. Şunları da şöyle, şunu da şöyle şuraya bırakalım. Kızlar isterseniz geçebilirsiniz artık içeriye. Makarnalarımız da hazır da. Tamam sen bırak şöyle şunu şöyle şuraya. Hı. Gidin bakalım siz de böyle içeriye. Baba, Derin çok tatlı bir kız değil mi? Evet canım. Dur bekle bakayım. Derin biliyor musun sen çok tatlı bir kızsın. İyi ki benim kar- ve kardeşim olmuşsun. Sen de benim ablam olmuşsun. Üvey bile olsa bir ablam olduğu için çok seviniyorum biliyor musun? Çünkü hiç ablam olmamıştı. Benim tuvaletim geldi biliyor. Senin geldi mi? Benim de geldi. Ben moru çok sevdiğim için böyle. <laughs> Etimiz. Hadi bakalım. Bu da böyle açık. Temiz zaten. Para cüzdanımı da şöyle şuraya bırakayım.
Onların ikisi bir yesin. Derincim, çikolatayı mı seviyorsun, çileği mi daha fazla? Ben çilekçiyim anneciğim. Hayatım, yemek hazır mı ki? Evet ama önce onlar bir yemeklerini yesinler. Ben çikolata seviyorum, aynı dediğim gibi. Ben de bitirdim kardeşim. Ben de bitirdim. Kızlar, siz ne zaman bitirdiniz? Etli makarna çok mu hoşunuza gitti? Dün, dün zaten daha yumurta yemiştiniz sabah. Hadi aferin. Hadi bırak bırak bırak. Hiç uğraşmayın, tamam mı? Hadi bakalım. Aferin size de. Geçin odanıza. Şimdi çıkarsın baba. Ama bizim oyuncaklarımız yok. Aslında annem alır. Ama şey, belki de şu an üzerinde para yoktur, bilmiyorum. Hmm. Ya ben senin üstündeki kıyafeti denemek istiyorum Deniz. Lütfen giyebilir miyim? Giy hadi. Hiç benim böyle kıyafetlerim olmadı.
Evet. Derin. Efendim. Al bak şu şekilde bak toka senin olsun. Buraya oyuncaklarımızı yerleştiririz değil mi? Hı hı. Yerleştiririz ama şu an oyuncağımız yok. Ah, gel gel gel. Sana annemin odasını tanıtayım. Bak onların odası da böyle. Gel onların yatağında yatalım olur mu? Hatta zıplıyorum. Aa! Yattım bile ben. Ben de yattım. Hayatım hadi gelsene. Bir saattir seni bekliyorum. Kızlar da yemeklerini yiyin. Ay ya şunlara bir iki tane tablet sipariş verelim. Sen ona, sen e, Deniz'e siyah bir tablet. Ben Duru'ya altın rengi bir tablet sipariş vereyim. Ya da gri, tamam mı? Altın onlara sorayım hatta. Derin, Duru, Derin, Deniz. Bizi çağırıyorlar. Efendim annecik, annecik. Derincim, sen en çok siyah mı seviyorsun, sarıyı mı? Sarı, sarı. Derin sen de sen e, gri mi siyah mı? Niye bende altın yok annişko? Sen onu söyler misin bir Derin, Duru, Denizciğim? Siyah. Tamam. Gidebilirsiniz, tamam mı? Akşam da olmaya başlamış zaten. Siz de yataklarınıza girin artık. Öpücük. Ben buraya giriyorum. Bura benim. Burada benim. Yatalım artık. Hadi hemen. Bunlar evde. Biz evde sanırken biz de gidelim, çıkalım gidelim de bunları alalım şu tabletleri. Bak unutma aynı dedikleri gibi. Bir siyah alıyoruz bir de altın. Kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> İşte bak burada. Bunlar çok rahat kullanılıyor değil mi? Hı hı.
Bilgisayarlarınız kaç lira? Onlar mı? iki bin lira. Evet. Bu tabletler ise bin lira. Telefonlarımız iki bin beş yüz liradan başlıyor. Hmm. Tamam. Hemen biz bunları alalım. Onlara eşya mı alıyorsun? Evet Ömerciğim. Tamam, hayırlı olsun. Ya biraz da şu oyuncaklarını alalım. Ama önce şunlardan bir tane alıp gelmemiz gerekiyor. Ömerciğim sen bizimle gelebilir misin? Hı hı, gelirim. Evet. Bakalım şuna. Hadi gidelim. Arda böyle bunları getirmemize yardım etti ya. Çok sağ olsun da. Bakalım. Deniz. Duru. Buraya gelin çocuklar. Ben ilk kalktım. Ben de sonra kalktım. Geldik. Ne istiyorsunuz bizden ya? Al bakalım Duru'cum. <gasps> Bir tabletim oldu. Al bakalım Denizciğim. Ben altın sarısı istiyordum. Hayır, herkes farklı bir renk, yoksa karışır. Ama siyah, siyahın gigabyte farkı var değil mi? Evet. Bir gigabyte farklı, siyah birazcık daha iyi. Kamera olarak. İkisi de aynı. Aynı şeyler, sadece renkleri farklı, ne olacak? Bence de bir şey olmaz artık. Tabletim var. Hadi gidelim. Ha, bu arada bir tane, biraz da oyuncak aldık size. Hemen doldurabilir miyiz anne? Tamam, doldurun bakalım. Bunları böyle. Şunları şöyle şuraya yerleştirin bakalım. Bakın. Bununla bizimle konuşabiliyorsunuz. Unutmayın, tamam mı? Tamam annecik. Anneciklerim. Annecik ama bak burada durmuyor.
Oldu mu? Mavi senin. Turuncu senin, tamam mı? Evet, bunu da böyle yerleştirdik. Bu küçüğü de böyle yerleştirelim. Bunlarla da bize görüntülü. Biz de konuşabiliyorsunuz. Anne hadi biz böyle bunlarla elimizde böyle girelim yatağımız. Bunlara bakarız artık. Telefonlarımızı da bir elimize alırız. Tamam. Güle güle. Güle güle. Evet arkadaşlar. E, Toca Wrold Ailesi dördüncü bölümü de bitirmiş bulunmaktayız. beşinci bölümde görüşmek üzere. Şu an saatimiz üçü yirmi bir geçiyor. Saat e, akşama doğru da e, öbür yayınımız gelecek. Yani beşinci bölümümüz. Bu iki, e, iki bölüm bugün attım. Çünkü dün de iki bölüm atacağım demiştim. Atamamıştım. E, bu yüzden de e, e, kuzenim Gil falan gelmişti. Bu yüzden atamamıştım ve e, bugün iki bölüm birden atmaya çalışacağım. Ama eğer bugün de yarın bugün de atamazsam yarın iki bölüm söz ama söz atmaya çalışacağım. E, yirminci bölümde unutmayın ki e, şeyimiz sezon finalimize gireceğiz. İki hafta sonrasında geri başlayacağız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.